Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Lifeless Planet'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bildiğiniz gibi ilk izlenim videomuzda buraya kadar gelmiştik ve gerçekten başımıza ilginç şeyler gelmişti bu bilmediğimiz gezegende. Özellikle şu gördüğünüz kasabaya bayağı bir şaşırmıştık arkadaşlar. Bakalım ilerliyoruz. En son burada arkadaşımız tuhaf bir biçimde ortadan kaybolmuştu arkadaşlar. Bakalım ilerleyeceğiz. Hmm. Oksijenimiz bitmek üzere arkadaşlar. Bir oksijen tankı bulmamız gerekiyor.
These graves seem pretty makeshift.
Evet, burada abi mezarlar falan var ya.
Like they were in a hurry to bury the bodies.
İlginç. Evet, şu karşıya mı gideceğiz acaba? Bir bakalım arkadaşlar. Yalnız e, oksijenimiz bitmek üzere ve oh. Hmm. Taklaya geldik abi. <laughs> Bir tane oksijen tankı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Yalnız ben orada herhangi bir şey göremedim. Bakalım kasabanın içerisinde bir şeyler var mı? Evet, bir tane Sovyet bayrağı görüyoruz. Abi adamlar bırak bu gezegene ulaşmayı, kasaba bile kurmuşlar. Gerçekten çok ilginç. Burada abi bir dakika, bir saniye. Hmm. Evet arkadaşlar, olayı çözdük.
У меня нет слов, чтобы выразить свою гордость в связи с началом наших экспериментов здесь, в этом новом мире.
Hmm.
Hmm. How do I make it up there?
Когда мы описали зеленый огонь, это звучало неправдоподобно, как будто из мультфильма.
Evet, ben de düşünüyorum yukarı nasıl çıkacağız? Evet, çatıda bir şeyler var arkadaşlar. Hmm, evet, şunu bir itelim bakalım.
И теперь нам предстоит
Oh.
Благо наше.
Hop. Evet, şuraya zıplayalım.
Правительство Запада расценивает наши намерения как агрессивные. Они не признают наш суверенитет, суверенитет Советского Союза. За нами стоит.
Evet, az önceki yere doğru bir ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Burada pek fazla bir şey görünmüyor. Arkadaşlar e, oyun bir hayatta kalma oyunu olduğu kadar e, aynı zamanda bir puzzle oyunu diyebiliriz. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, ilginç. Abi bunlar muhtemelen yerin altına da bir şey inşa etmişler gibi duruyor. Çünkü buranın herhangi bir arka kısmı yok. Aşağıya doğru. Hmm.
Evet abi, bir kod bulmamız lazım. Evet, giriş kodu bulmamız lazım arkadaşlar. Burada yok. Bir dakika abi, burası laboratuvar mı? <clears throat> Eğer laboratuvarsa biz bir önceki bölümde almıştık diye hatırlıyorum. Bir bakalım arkadaşlar, oyuna tekrar girdiğimiz için belki de envanterimizden silinmiştir. Bir bakalım hemen. Çünkü bir önceki bölümde bir laboratuvar kodu almıştık. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, orada arkadaşlar. Hmm. Evet, laboratuvar kodu gerekiyormuş. Herhangi bir yere de yazmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Etraftan belgeleri toplamamız yetiyor. Evet, şöyle bir tekrar bir ilerleyelim arkadaşlar. Hop. Evet ya, burası fazlasıyla Mars'a benziyor arkadaşlar. Bakalım oyunun <laughs> ilerleyen bölümlerinde neler göreceğiz. Hop. Şöyle bir zıplayalım bakalım. Hmm, evet. Olaya giriş yapacağız arkadaşlar. Bu ne ya? Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Hmm, flashlight'ımızı açabiliyoruz. Yalnız abi biz bu yatağı niye ikide bir görüyoruz? Onu da çözmüş değilim. Ne abi bu, ceset mi ya? Evet, e, dev bir borunun içerisinde ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Abi burası ne böyle ya? Hmm. Evet, elektrik yok arkadaşlar. Bir yerden elektrik olayına girmemiz lazım diyecektim ki evet. Ne abi? Bir tane elektrik panosu var. Onu hop.
Bu ne ya? <laughs> Evet, e, Rus marşı eşliğinde kapımız açılıyor arkadaşlar. İlginç. Evet, böyle Amerikan-Rus karışımı bir oyun olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet abi, bu neymiş?
Три ночи назад мне удалось запереться в комнате. Может, мне повезет, и они не смогут залезть сюда. Конечно, на самом деле, я всего лишь запер себя в своем собственном склепе.
Evet. E,
Я понимаю, что мой конец близок.
ne abi burası böyle ya?
Последние два дня сигналы с остальных постов приходили все реже и реже.
Eleman taklaya gelmiş abi burada.
Вот уже несколько часов, как больше вообще никто не отвечает. Я примирился.
Bu ne abi? Bunlar ne?
Жизнь окончательно.
I bet I can make use of this.
Как бы мне хотелось, чтобы встречали.
Evet. Dinamit mi abi? Dinamit. E, ne yapacağız bunu? Evet, bir tane dinamit bulduk arkadaşlar. Şöyle bir bakalım abi. Ne yapacağız? Evet. Burada herhangi bir nane yok. Bu ne abi? Başka bir yer yok. Herhalde buraya mı sallayacağız abi? Dur bakayım. Hop. Kaç abicim. Kaç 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 kaç. Patlayacak eleman. Evet, bir bakalım. Hmm, evet, girişi açtık arkadaşlar. Evet. Ne abi burası böyle ya?
So the Russians found some kind of portal that transported them to this planet.
Hmm.
Then, then things went terribly wrong.
Evet arkadaşlar, Ruslar buraya ışınlanmanın bir yolunu bulmuşlar diyor. Evet, portal mortal olayından <laughs> bahsediyor arkadaşlar. Muhtemelen Ruslar olaya girmişler arkadaşlar, anladığım kadarıyla. Yani bu gezegenle dünyamız arasında bir kapı açmışlar gibi görünüyor.
Вирус распространяется все быстрее.
Hmm, virüs mürüs abi.
Все попытки сдержать его пока не.
Yani. Bu ne abicim ya? <clears throat> Bu ne ya? Hop. Abi ilginç olaylar dönüyor, yemin ediyorum. O neydi ya? Yani biz ayak izlerinin götürdüğü yere gidiyoruz ama pek hayra alamet gibi görünmüyor. Şöyle bir devam edelim bakalım.
Great. I think my mind is playing tricks on me.
Hmm.
Evet. Beynim bana oyunlar oynuyor diyor. Çünkü gerçekten olayı biz de anlayamadık arkadaşlar. Bizim karakter halüsinasyon olayına falan girmeye başladı anladığım kadarıyla. Hop şöyle yapalım. Bu ne abi, burası kapalı. Bir dakika, şunu mu? Evet, şunu iteceğiz galiba. Şöyle. Hop. Abi onu iteceğiz de bir dakika, gözünü seveyim. Hop. Buraya mı gelecek? Evet, çok güzel. Evet, böyle bir yere geçtik. Ancak gerçekten ilginç bir manzara var arkadaşlar oyunda. <laughs> Yani nereye gideceğiz, ne yapacağız? İnanın ben de bilmiyorum. Bu ne abi? Evet, burada bir...
I need to find a way to turn this on.
Hmm, evet. Çalıştırmanın bir yolunu bulmalıyım diyor. Evet karakterim, katılıyorum. Hop, yavaş bir iniş yapalım. Evet, bu neymiş abi? Evet, olay ne? Çalıştırdık mı? Hmm, geliyor. Evet, şöyle bir bakalım. Abi olay ne ya? Tamam. Hareket etmiyor abicim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız o zaman. Evet, aşağıya bir tane şey vermişler ama yok. Hop. Abi biz ona yetişemeyiz ki. Gözünü seveyim. Geri gel. Geri gel, başka bir yol mu bulacağız abi? Bir saniye.
Ulan üzerinde düğme varmış. Yani öyle bir yere koymuşsunuz ki. <laughs> Düğmeyi fark etmedik arkadaşlar. Ben de öyle ip mip koymuşlar herhalde, dedim iple falan mı aşağıdan şey yapıyorlar. O kafamı karıştırdı. Evet, böyle bu tarz bulmaca öğeleriyle süslenmiş bir oyun, gayet de güzel gidiyoruz arkadaşlar. Biraz da gerilime sarmaya başladı. Evet, şöyle bir devam edelim. Sağ mı sol mu? Yok, sağ taraf kapalı. Evet, böyle ilginç çarklar marklar. Hop. Evet. Borulardan morulardan kaykılıyoruz. Bakalım başımıza ne gelecek abi. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Ee, burada bir şey var mı? Yok. Evet, şu karşı taraftan gideceğiz büyük bir ihtimalle. Ee, abi. Abi biz buradan geçemeyecek miyiz? Yalnız yani takip ettiğimiz her neyse bayağı bir küçük bir şey şu aradan kaykılabilmiş. Yalnız biz başka bir yol bulmamız lazım abi. Hop. Çıkabilecek miyiz ya buradan? Abi biz buraya girdik ama dur bakayım. Hop, taklaya mı geldik? Abi. Sıkıştık mı ya? Evet, sıkıştık abi. Çok güzel. Sıkıştık burada. Bu ne abi? Karşıda bir şey var. Evet, karşıya geçebilirsek ki geçebilirsek buradan kaykılmamız lazım. Yalnız abi biz taklaya geldik burada ya. Evet, ha şöyle yapalım. Evet evet, çok güzel. Abi sıkışma, sıkışma, çık.
Bir dakika abi, bir dakika. Dur bakayım. Şu tepeye doğru biz gideceğiz büyük bir ihtimalle anladığım kadarıyla. Evet, oraya gitmek için de şuradan mı kaykılacağız? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Hmm, evet. Abi burası geldiğimiz yer ama şuradan kaykılacağız galiba. Dur bakayım. Hop. Hop. Abi taklaya geldik. <laughs> Evet arkadaşlar, dilerseniz ikinci bölümümüzü burada noktalayalım. Ee, buradan bir çıkış yolu bulmaya çalışacağız. Ara ara böyle tadımlık sizlere e, seri şekilde videolarını atacağım arkadaşlar bu oyunun. Çünkü e, ilk videoda gerçekten e, beğendiğinizi kanıtladınız ve e, bir seri oldu arkadaşlar. Devamı gelecek. E, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.